Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sıfır ile kolay yoldan çarpmayı öğreneceğiz. Şöyle 70 ile 2 çarparken ne yapıyoruz? Sıfırı atıyormuş gibi yapıyoruz ve de 7 kere 2 14 dediğinizde duyar gibiyim. 14. Hemen şuradan kırmızıyı alalım. Almışız. 14'ü yazıyoruz. Bitti mi? Bitmedi. Ay pardon, yanlış arkadaşlar. Şuna yazıyorduk. 14'ü yazıyoruz. Ve de 70'in bir sıfırını koyuyoruz. Cevap bu. Şimdi şuraya gelelim. Burada da 4 ile 4 çarpıyoruz. 16. 16 yazıyoruz. Yanına bir sıfırı daha koyuyoruz. 5 ki sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Sonunda bir şey olacak. Çünkü 5 kere 5 25. 25'i yazıyoruz. Sonra bir sıfır ekliyoruz. 10 kere 7. Sayıları gözünüzde büyütmeyin. 1 kere 7. Hemen çok kolay. 7. 7'nin yanına da bir sıfır ekleyin. Tamam. Bakın altında da ne yazmışım arkadaşlar. Bölme işlemlerinde sıfır varsa sıfırları en sona koyarız. Hadi burada ne yapacaksınız arkadaşlar? Burada şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Öyle değil mi? Şey ya. Kısa bir video olacak arkadaşlar bu. Fazla uzun olmayacak. 700 ya. 2. Hemen 72 ile çarpacağız diye sakın kafanızı sokmayın öyle şeyler. Kısa yoldan çarpmak istiyorsanız 7 kere 2 kaçtı arkadaşlar? Burada kaç demiştik? 14 demiştik değil mi? 14'ü yine yazarız. Ve de yanına 2 0 koyarız. Neden 2 0 koyduk derseniz, yanında neden şöyle 2 0 oldu derseniz şunun amaçlı arkadaşlar. Çünkü 700'ün 2 0 var. Bunun için. Alta geçtiğimizde 4 kere 4 16 değil mi? 16'yı yazarız. Ve de yanına 2 0 koyarız. Çünkü 400'ün 2 0 var. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar 500 ile 5'i çarpmak için 5 ile 5'i çarparız. 5 kere 5 25. Hemen yanına 2 0 koyarız. Sayıları gözünüzde büyütmeyin işte. Her şey o kadar kolay ki. Mesela bakın bu. Bakın ben bu 8 soruyu toplamda 8 soruyu 2 dakika, hadi 3 dakika diyelim en fazla ya. 3 dakika bile sürmez size anlatmasaydım yani. Çok kolay, çok basit, çok pratik bir şey. 7 kere 1 7, 7 yazıyoruz. Yanına 2 0'ı koyuyoruz. Ay pardon, niye böyle şey oldu? Siyah oldu. Kırmızı yapalım. Evet.
7'yi koyuyoruz. Yanına 2 sıfırı koyuyoruz. Bu kadar. Size peki şöyle bir örnek vereyim. Bir saniye. Peki bu arkadaşlar, bunda da 3 tane sıfır var. Yani şu yapacağımız ya. Artık öğrenmişsinizdir yani. Bütün sıfırları koymama gerek yok. 7, şöyle 7 ile 2'yi çarpacağız. Nasıl çarpacağız? 7 kere 2 14. 14 yazıyoruz. Ve de pardon, kırmızı kalemle yapıyorum. 7 kere 2 14. Ve de yanına 3 0. Bu kadar. 4 kere 4 16. 16. Hemen yanına, Allah'ım ya, sürekli niye bu? Heh. 4 kere 4 16 değil mi? 16'nın 16'sı bir de yanına 3 0. 2 0 oldu pardon. Heh. 3 0 koymamız gerekiyor. Çünkü 3 sıfırları var hepsinin. Şimdi arkadaşlar 5 kere 5 25 değil mi arkadaşlar? 25. Şöyle bir şey var şimdi. 25 5. Bir de yanına 3 0. Ve de arkadaşlar burada 7 kere 1 ya da 1 kere 7. Hepsinde öyle 5 kere 5, 5 kere 5, 4 kere 4, 4 kere 4, 7 kere 2, 2 kere 7. 1 kere 7, 7 kere 1. 7 kere 1 ya da 1 kere 7'nin cevabı 7'dir değil mi arkadaşlar? Ve yanına tam tamına 3 0 koymamız lazım. Ve cevaplar bunlar arkadaşlar. Ve şimdi buraya bir şey yazacağım. Hı. Bir dakika arkadaşlar. Bakın ne yazdım. İlk başın kaç tane sıfır olursa da o kadar sonra sıfır koyulur. Arkadaşlar bakın bu bence öğrenilecek bir şey. Bunu izlemenizi istiyorum. Ayrıca kanalımı beğenmeyi, beni takip etmeyi sakın unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. İyi geceler. Ben de kahve içiyorum sabahtan beri. Hı. İyi geceler.